Değerli dostlar, rabıta çakımında birçok kez usulüne uygun yapılmadığından çeşitli sorunlar çıkıyor. Dolayısıyla bugün sizlere en ideal rabıta çakımını göstereceğim. İlk olarak erkek kısmından avşalar açıyoruz ve vidalama sistemi yapacağız. Tel çiviyle değil ve ikinci husus ise altına kullandığımız ahşapların mutlaka yapısal ahşap olması, fırınlı olması ve dört tarafında silinmiş olması, temiz bir yüzey olması gerekiyor. Ve bu çıtaların üzerine mutlaka tutkal uygulaması yapmamız gerekiyor. Ardından bu şekilde rabıtamızı yerleştiriyoruz. Mutlaka çok iyi sıkıştırılmış olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. İcap ederse burada kiroki dahi kullanabiliriz. Çok iyi sıkıştırmak gerekiyor. Sıkıştırdıktan sonra bu şekilde vidalama işlemini yapıyoruz değerli dostlar. Bu çok önemli. Buradaki dikkat edilmesi gereken vida kullanılması, avşa açılması malzemeyi çatlatmamak için altına tutkal kullanılması ve altındaki ızgaranın mutlaka silinmiş yapısal ahşap olmasına dikkat ediyoruz. Bundan sonra tüm malzemeyi yaptıktan sonra ne yapıyoruz değerli dostlar? Şimdi ustamız şu buradan bir müsaade ederse göstereceğim. Bu yüzey bakın üzerinde mutlaka hafif farklılıklar olacaktır. Çünkü bu doğal bir ahşap. Bunun üzerine sistre çekiyoruz. Sistre çektikten sonra çıkan tozu özellikle bu ara kısmına dolduracak şekilde dolgu verniğiyle dolduruyoruz. Bu kuruduktan sonra yeniden sistre çekiyoruz ve üzerini vernikleyip sonlandırıyoruz. Bu normlara dikkat ettiğiniz takdirde rabıtanız çok ideal seviyede düzgün olacaktır değerli dostlar. Lütfen bu kurallara dikkat edelim, güzel bir zemin elde edelim. Ahşapla kalın, sağlıkla kalın.